Geçen yıl Türkiye'de trafik kazalarında ortalama olarak ayda beş yüz on kişi hayatını kaybetti. Kabul edilebilir sayı sizce kaç olmalı?
Ayda mı?
Evet.
Ee, altmış olabilir. altmış.
altmış kişi gelsin. altmış. Aslında altmış kişi böyle görünüyor.
Ailem bunlar benim.
Peki şimdi kabul edilebilir sayı kaç olmalı?
Sıfır. Kesinlikle sıfır.
Trafik kurallarına uyun. Sevdiklerinizin geleceği sizin elinizde.